لذایی در زمین گدا لیذایی هم نامت یه از استنی ما لیذایی لیذایی شما چو خبر دی وی نا ای شما چو خبر دی وی نا ای Güzeldeki dedim derdimin vaydayı. Umutlara bakan insanlar olduk, umutlarla yol alan insanlar olduk. Sevdamızı kalbimize yazdık, umutlarımızı umutlara verdik. Yaşamak istiyorsak böyle yaşıyoruz. Sevgi kalın, dost kalın. İnsanların kalbini kırmayın, insanlara dalga geçmeyin üzülmesinler. Bir kalp kırmak, bir kalp kırmak bedeli ne kadar büyük olduğunu biliyor musunuz? Yaşantı, yaşantı üstündeyken kalplerinizi demiş tutun, sağlıcakla kalın. 在俱乐部。Like